Uzman klinik psikoloğa sormak istiyoruz. Aybeniz Yıldırım konuğumuz. Aybeniz Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, İyi yayınlar diliyorum.
Aybeniz Hanım, çok teşekkür ederiz. Doğrusu e, zorlandığım bir konu oldu bu e, konuşmakta. Gerçekten e, konuşmaktan imtina etmek isteyeceğim bir e, konunun yayınını yapıyoruz ama çok önemli, çok kıymetli çocuklarımız için bu yayınları gerçekleştiriyoruz. E, şimdi ne yazık ki toplumda bir tane bile olsa aslında bu bir çağın problemi olabilecek bir vakadır. Ama bu konular bir taneyle kalmıyor. Bunun da farkındayız. Çok sayıda bununla ilgili davalar da gerçekleşiyor. Adalete tabii bırakıyoruz gerideki işi. Ama çocukların ailelerine açılmaktan çekinmelerini üzülerek de okuduk birçoklarımız gibi muhtemelen. Neler yapabiliriz? Yani çocuklarımızın denetimiyle ilgili başlığa sizler de hakimsiniz, yakinen çalışıyorsunuz. Bu konuyu açar mısınız bize?
Şimdi söylediğiniz gibi ne yazık ki bu konuyu konuşmak da aslında bizler için de sizler için olduğu kadar zor. Yani keşke bu konuyu konuşmuyor olsaydık, daha hani farklı konuları konuşabiliyor olsaydık ama tabii ki ben hep şunu vurguluyorum. Ya bu konulardan önce aslında önlemlerin alınması, e, bu durumların gerçekleşmemesi adına hani neler yapabileceğimiz çok kıymetli. Bugün de onlardan bir tanesini konuşuyoruz zaten.
Hı hı.
Çocuklarda e, denetim noktasında neler yapılabilir? Çünkü dediğiniz gibi yani artık e, birçok alanda e, teknolojinin de artmasıyla beraber birçok noktada aslında imkanlarımız çok gelişti. E, özellikle bu bugün söyleyeceğim denetim üzerine çocukların programlar üzerinden de aslında takiplerinin yapılıyor olması, e, nerelerde oldukları ya da kimlerle iletişimde oldukları, yani sadece bu olay üzerinden değil çünkü sosyal medya kullanımlarında da aslında benzer durumlarla sık sık karşılaşabiliyoruz. Yani hani daha küçük çocuklarla birlikte çocuklar çünkü karşılarında kimlerin olduğunu bilmiyorlar. Daha masumane, daha arkadaş olduklarını düşünerek bazen tanımadıkları kişilerle de irtibat kur- kurabiliyorlar. E, bu yüzden de aslında ben çok fazla öneriyorum özellikle ailelere bu denetim programlarının kullanılması. E, çocuğun hem nerede olduğu, ne yaptığı e, noktasında bizlere çok fazla yardımcı oluyor.
Hı hı.
Hem de sosyal medyayı ne şekilde kullandığı, çünkü bazı çocukların gerçekten bilinçli bir şekilde kullanamadığını da fark ediyoruz ya da ergenlik sürecinde de tabii ki bu süreç e, bu şekilde devam edebiliyor. O yüzden bu denetim programları, aile ebeveyn panellerinin kullan- kullanılmasının gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki burada kullanıldığı zaman aileyle çocuk bazen karşı karşıya gelebiliyor ama burada belki vurgulamamız gereken, evet hani e, senin bunu sağlıklı bir şekilde kullanabileceğini görene kadar seninle bu noktada e, bu süreci beraber götüreceğiz şeklinde açıklamaların yapılması çocuklar açısından da önemli.
Hı hı. Aybeniz Hanım, peki çocuklara özel bölgeleri nasıl öğretilmeli? Ne zamandan başlanmalı?
Evet, yani bu aslında çok küçük yaşlardan itibaren, yani çocuğun artık bizi e, algılamaya başladığı, artık iletişimin başladığı dönemden itibaren, çünkü biliyorsunuz çok küçük yaşlardan itibaren e, sosyalleşmeye başlıyorlar, işte oyun gruplarına katılabiliyorlar, kreşlere gidebiliyorlar, okul öncesi çok e, fazla eğitim almaya başlıyorlar. Kendi aralarında şaka, oyun gibi nitelendirebiliyorlar ama hep bunu söylüyorum, yani sadece bir kere söylenilmekle kalmaması, tekrar tekrar belli aralıklarla, bak bizim vücudumuzda özel bölgelerimiz var, e, sınırlı bölgelerimiz var.
Hı hı.
Bunlara kimsenin dokunmaması gerekiyor. Senin bunları hani e, bu noktada dikkat etmen gerekiyor şeklinde çocuklara çok sık olarak bunu uygulamamız gerekiyor. Çünkü bazen çocuk gerçekten iyi dokunuş, kötü dokunuş arasındaki farkı anlayamayabiliyor ya da anne babasının anne babasından gördüğü bir şeyi genelleyebiliyor. İşte annesinin ona sarılmasını, öpmesini, herkes bunu yapabilir şeklinde e, anlayabiliyor ya da burada çok fazla bir söz hakkının olduğunu düşünmeyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman şunun vurgulanması gerekiyor. Senin, senin sana hani bizim anne ve babanın dışında kimsenin dokunmuyor olması gerekiyor. Bu noktada hayır diyebilirsin, istemeyebilirsin. Yani bunu hep aslında sorgulatıyor olmamız gerekiyor. Yani çocukların zihninde bir yerde her zaman olması gerekiyor diyebilirim.
Hı hı. Aybeniz Hanım, eskiden yabancılarla konuşulmaz denirdi. Hala da onu da tabii taşıyoruz kültürümüzde.
Hı hı.
E, ama bu son olaylarla görüyoruz ki yani sadece yabancılar değil o sınırlarda.
Evet.
Tanıdıklarla ilgili de bir mesafenizi korumanız gerektiğini görüyorsunuz ne yazık ki. Yani üzülerek akraba ilişkileri dahi buna dahil edilebiliyor.
Çünkü zaten hem e,
E, toplumda istemediğimiz durumlar gerçekleşebiliyor. E, siz bir şey söylüyordunuz, lütfen devam edin.
e, kusura bakmayın, e, cümlenizi duymamıştım. E, yani araştırmalar da hem e, klinik gözlemlerimiz şunu gösteriyor aslında. Dediğim gibi yani aslında bu e, ne yazık ki istismar ya da olumsuz deneyimler zaten yabancılar tarafından değil aslında bir şekilde çocuklarla yakınlarında iletişim kuran e, insanlar şeklinde, yani aslında ailelerin o güven duyduğu kişiler tarafından daha çok gerçekleştirildiğini ya da aslında bir şekilde iletişimde olduğumuz kişiler tarafından daha fazla oranda olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu noktada da aileler lütfen çok dikkatli olmalılar. Zaten tanıyoruz, zaten bildiğimiz kişiler diyerek e, düşünmemeliler.
Hı hı.
E, bu noktada hani e, bunun farklı bir nokta, farklı bir boyut olduğunu gerçekten farkına varmalılar.
Aybeniz Hanım, burada da şöyle bir nokta var. Yani her an gözlerinin üzerinde olabileceğini hissedecekleri alanı e, taşımaları gerektiğini anlıyoruz ama bu sefer de çok fazla e, temkinli olmak ve bununla ilgili evhamlanmak noktasına da gidebiliyoruz. Oradaki ince çizgiyi koruyabilmek için ailelere ne söylemek istersiniz?
Ya burada benim vurguladığım en önemli nokta şu oluyor. E, ailelerle çocuklar arasında her zaman açık bir iletişim olması gerekiyor. Yani çocuklar ailelerinden gerçekten bir şey söyledikten sonra acaba annem buna kızar mı? Acaba babam buna tepki verir mi? Acaba ceza alır mıyım? Acaba e, ben suçlanır mıyım gibi noktalarda hani e, bulunmamaları gerekiyor. Çünkü şunu görüyoruz, yani özellikle bu olaylarda e, çocukların bir korkusu oluyor. Bana zarar gelir mi? Aileme zarar gelir mi? Çünkü tehdit olabiliyor dediğimiz gibi aslında ne yazık ki bu tür olayların içerisinde.
Hı hı.
Yani burada her zaman en önemli nokta çocuklarla aileler arasında o açık iletişimin sağlanabilmesi ve çocuğun bunu hissedebilmesi. Ben ailemle bir şey paylaştığım zaman evet ailem beni dinleyecek, evet ailem beni yargılamayacak, evet ailem beni cezalandırmayacak şeklinde bu korkuları yaşamıyor olmaları çok önemli.
Evet, yani bir istismar olayları olmadan önce e, çocuklarımızla iletişimi sağlayabilmek adına e, biraz da çaba sarf etmemiz gerekiyor. Önce buradaki o duygusal e, bağı güçlendirmemiz gerekiyor ama bunun için çok çaba vermiş de olabiliriz. Bazen önünde engeller de olabilir. Hani her şeyi kontrol edemiyoruz ne yazık ki, toplumdaki her insanı da kontrol edemediğimiz gibi. Ama kendimizi de suçlamadan bir yapıcı bir şekilde devam etmenin gerekliliğini ben anlıyorum sizin sohbetinizden Aybeniz Hanım. Çok teşekkür ederiz kıymetli.
Evet, hem de <laughs> hem de burada bir vurgulamak istediğim nokta da özellikle ve özellikle bunu çok vurgulamak istiyorum.
Lütfen buyurun.
Lütfen anne babalardan ricam, yani korkulu, korkulan anne baba olmamaları, her zaman paylaşım içinde olabilecekleri bir noktada olmamız özellikle çocukların gözünden çok önemli.
Hı hı. Çok teşekkürler Aybeniz Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Dileriz böyle bir haberi bir daha duyurmak zorunda kalmayız. Bu vakayı yaşayan gençlerimizin de geçmiş olsun ve ailelerine de aynı dileklerimizi iletiyoruz. Yani hiç korkmadan buradaki haklarını aramalarını tavsiye edelim nacizane. Hepimizin yüreğini sızlattı. Bu herkesin başına gelebilecek ama gelmesini asla istemeyeceğimiz bir mevzuyla da programımızı kapatıyoruz sevgili dinleyicilerimiz.